Ulan sen beni hep kurtardın. Sen benim kurtarıcımsın ya, gel. Gel otuz iki, sen benim kurtarıcımsın, gel. beş yüz otuz liramı ye, sen bana kaç paralar verdin? Sen bana yirmi verdin. on sekiz verdin. Sen neler verdin bana? beş yüz otuz lira sana helal hoş olsun. otuz ikiyi de bekliyorum. otuz iki mi? otuz iki mi? otuz iki be? otuz iki be? otuz iki be? otuz iki be? Bu kadar basit be. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana. Helal olsun lan sana otuz iki. Ulan helal olsun lan sana. Ulan kalbim nasıl atıyor var ya, al seksen lirayı da yalan. Al seksen lirayı da yalan. Al seksen lirayı da ye be. Lan helal hoş olsun lan sana. Yemin ederim bu otuz iki var ya. Bu otuz iki beni kurtardığı kadar kimse kurtarmadı bu otuz iki. Var ya otuz iki harbiden adamdır ya. otuz iki harbiden adamdır. Şimdi bir daha tekrar ederse zaten yani. Aa, daha ya, ya canın sağ olsun ya. Canın sağ olsun ya. Canın sağ olsun ya. Canın acımasın diye sana daha bir daha basmam pul olarak. Vallahi basmam ya. Canımın içisin sen ya. Baba bu kadar ya. Bu oyunda da tek böyle atılır. Bu oyunda tek böyle atılır. Kanala abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Oynadığım, önerdiğim siteler sizler için. Oynadığım, önerdiğim siteler yorum ve açıklama kısmında güvenli bir şekilde oynayabilirsiniz.